Geldik şimdi 12. soruya. Bu ifade 40. 40 ile ilgili kök dışında nasıl çıkacağını bilmiyoruz ama biz şunu biliyoruz. 400 200'ün karesidir. Biz 40'ı 400 bölü 10 eksi şunu da 144 bölü 10. Neden bölü 10? Virgülden kurtulmak için bölü 16 bölü 10 olarak yazdık. 400 dışarı 20 olarak çıktı. Yani eşittir 20 çarpı 1 bölü kök 10 eksi 144 12'nin karesiydi. 12 çarpı 1 bölü kök 10 bölü 16 4'ün karesiydi. 4 çarpı 1 bölü kök 10. 20'den 12 çıktı. Yukarıda 8 çarpı 1 bölü kök 10 kaldı. Aşağıda da 4 çarpı 1 bölü kök 10 kaldı. Bunlar gitti. 8'i 4'e böldük. 2 geldi. Geldik sıradaki soruya. 4 çarpı x artı 2 demiş. X ile ilgili bir şey vermiş. X'e 2 eklersek eksi 2 ile artı 2 gider. X artı 2 kök 5 olur. Yani yukarısı 4 kök 5 geldi. Bölü x artı 3. 3 eklersek x artı 2 kök 5 ise kök 5 artı 1 olur. X'e 1 eklersek eksi 2 artı 1'den kök 5 eksi 1 gelir. Eşlenikleri çarparsak 4 kök 5 bölü kök 5 çarpı kök 5 5. Eşleniklerde sadece kendi aralarındakiler çarpı 1 çarpı eksi 1'den eksi 1. 4 kök 5 bölü 4'ten 4'ler gitti. Sonucumuz kök 5 geldi. Geldik sıradaki soruya. Elimizde kök 7'li bir şey varmış. O zaman bunu kök 7 ile genişletelim. 1 bölü kök 7'yi kök 7 ile genişletirsek kök 7 bölü 7 olur. Yani şöyle bir ifade kaldı. 63'ü de 9 çarpı 7 olarak yazarız. 9 dışarı çıkar. Elimizde yukarıdan kök 7 bölü 7 artı 3 kök 7 bölü 7 bölü 2 28 4 çarpı 7 idi. 2 kök 7 kaldı. Paydalar aynı olanları topladık. Yukarısı 4 kök 7 bölü 7 geldi. Aşağısı 2 kök 7 idi. Altında gizli 1 vardı. Yukarı çarpma olarak geçecekse 1 bölü 2 kök 7 olur. Kök 7 ile kök 7 gitti. 4 2'ye böldük. 2. 2 bölü 7 D şıkkı geldi. Geldik sıradaki soruya. 1 artı 16 bölü 9 demiş. Toplayalım bakalım ne yapıyor. 1'i 9 bölü 9 olarak yazarız. 9 ile genişletiriz. Artı 16 bölü 9'dan 25 bölü 9. 25 5 olarak çıkar. Birinci ifademiz 5 bölü 9'da 3 olarak çıkar. 5 bölü 3. 1 artı 9 bölü 16 demiş. 16 bölü 16 olarak yazarız. 16 ile genişletmek için 9 bölü 16'dan 25 bölü 16. 25 5 olarak çıkar. Burası da 5 bölü 4. Birinci ifademiz 5 bölü 3 eksi 5 bölü 4 geldi. Geldik aşağıya. Bunu topladık. Payda eşitledik. 144 ile genişleteceğiz. 1 bölü 1'i 144 bölü 144 artı 25 bölü 144'ten en son 169 bölü 144 gelir. 169 13'ün karesiydi. 13 bölü 144 de 12'nin karesi. 13 bölü 12 geldi dedik. Geldik devamına. Payda eşitleriz yukarıyı. 4 ile 3 ile genişletelim. 4 kere 5 20 bölü 12 eksi 15 bölü 12 bölü 13 bölü 12. Yukarısı 5 bölü 12. Aşağısı da 13 bölü 12'den 12'ler gitti. 5 bölü 10 3 geldi. E şıkkı dedik. Geldik sıradaki soruya. Kök 72 vermiş. Kök 72 72 dediğimiz ifade 9 çarpı 8'di. 9 dışarı 3 olarak çıkar. 3 kök 8 diyebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Başka da çok diyeceğimiz bir şey yok gibi. Geldik diğerine. Eksi 24 dediğimiz ifade 2 kök 6 bölü 4 artı 2 bölü kök 6 eksi kök 2. Soldaki ifadeyi eşleniyle çarpalım. Kök 6 artı kök 2 ile. Yukarısı şu ifade birinci ifademiz 2 kök 6 2 ile kök 2 çarptık artı 2 kök 2 bölü kök 6 ile kök 6 çarptım. 6 eksi 2'den 4 geldi. Yani elimizde 2 kök 6 artı 2 kök 2 bölü 4 artı sol tarafta da bunları en sade şuraya yazalım en son olarak o zaman. Şöyle. Solda 3 kök 8 eksi 2 kök 6 bölü 4 artı 2 kök 6 artı 2 kök 2 bölü 4. Paydalar aynıysa toplarsak şunlar gider. 8'in 4'ü dışarı 2 olarak çıkar. 3 çarpı 2 çarpı kök 2 artı 2 kök 2 bölü 4. Şurası 6 kök 2. Şurası da 2 kök 2'den 8 kök 2 bölü 4'ten 2 kök 2 geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Köklü sayıların son 10 yılın çıkmış soruları buraya kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere buralar.